Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere lise sınıf geçme hesaplamanızı nasıl yapacağınızı anlatacağız. Liseye geçen öğrencilerin dönem ve yıl sonunda merak ettiği konulardan birisi de sınıfı geçip geçemeyecekleridir. Peki lisede kalma var mı? Liseden geçip geçmemek nasıl hesaplanıyor? Lisede hangi dersten ya da derslerden kalırsak sınıf tekrarı yaparız? Liseden geçebilmek için en fazla kaç zayıfımız olabilir? Lisede hangi ders, baraj dersidir? Lise sınıf geçme hesaplamanızı yapabileceğiniz hesaplama robotunu açıklamaya ekledik. Bizler de bilgiler ışığında hesaplama robotu üzerinden lise sınıf geçme işlemini yapacağız. Lisede sınıf geçme hesaplaması yapılırken en çok karşımıza çıkan kavramlar yıl sonu ağırlıklı ortalama, zayıf dersler ve baraj dersidir. Baraj dersi, yıl sonu başarı puanı ile başarılı sayılamayacak ders anlamına gelmektedir. Normal şartlar altında yıl sonu puanı 50 ve üstü olan öğrenciler tüm lise türlerinden sınıfı geçmektedir. Fakat baraj dersinden geçemeyen öğrenciler yıl sonu başarı puanı 50'nin üzerinde olsa bile sınıfı geçebilir, fakat bu sınıftan sorumlu olarak geçerler. Lise sınıf geçme doğrudan nasıl gerçekleşir? Tüm derslerden başarılı olan öğrenciler sınıfı doğrudan geçer. Başarısız dersi, dersleri olanlardan, yıl sonu başarı puanı en az 50 olan öğrenciler doğrudan sınıf geçer. Yıl sonu başarı puanıyla başarılı sayılamayacak derslerden yani baraj dersinde başarısız olan öğrenciler, baraj dersinden sorumlu geçer. Lisede sınıf geçme şartları nelerdir? Lisede sınıf geçmenin farklı kriterleri ve şartları bulunmaktadır. Derse ait iki dönem puanının aritmetik ortalamasının en az 50 veya birinci dönem puanı ne olursa olsun ikinci dönem puanının en az 70 olması gerekir. Aritmetik ortalamanızın 50'nin altında olduğu durumlarda ise farklı kriterler ve durumlar devreye girmektedir. Onlara bir göz atalım. Aritmetik ortalamanız 50'nin altında ama 3 ve altında zayıfınız varsa tüm derslerden sorumlu olarak sınıfı geçersiniz. Ders yılı sonunda doğrudan sınıfını geçemeyen öğrencilerden, bir sınıfta başarısız ders sayısı en fazla 3 ders olanlar sorumlu olarak sınıflarını geçer. İleride yapılacak sorumluluk sınavında başarılı olduğunda sorumluluk kalkacaktır. Aritmetik ortalamanız 50'nin altında ve 3'ten fazla zayıfınız var ise sınıf tekrarı yaparsınız. Lise sınıftan geçme hesaplamanızı yaparken sizlere sınıf düzeyinde bilgiler sunarak 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf ve 12. sınıfta sınıftan geçip geçmeyeceğinizi en sağlıklı şekilde hesaplamanızı gerçekleştiriyoruz. Lise sınıf geçme hesaplamanızı yapabileceğiniz, lise sınıf geçme hesaplama robotunu açıklamaya ekledik. Sizler de istediğiniz zaman bu hesaplamayı kolayca yapabilirsiniz.